<laughs> Beşiktaş benim için bir hayat ya. Yani aklım erdiği günden bu yana Beşiktaşlıyım. Bu bana hani babam yaşıyor, Allah selamet versin ama miras. Bu ülkede, yani Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde çok sağlam bir yargı reformuna ihtiyaç var. Doğrusu şöyle söyleyeyim, yargı reformuna ihtiyaç var. Reforma da toplumdan başlamak lazım. Bu noktada her davaya girmekten tırsarsak evin yolunu bulamayız. Yani o noktada bir çekincem yok yani. Uğraş gerektirici. Ben bir de zor davaları severim. Savunmasal anlamda onun hakkını hukukunu korumak için. Siyasete girmen için öncelikle ülkenin çıkarlarını düşünmen lazım. Siyaseti de bana mısın diyen siyasetçiden de iyi yaparım. Bu noktada da altını çiziyorum. Benim huyumu bilen ricaya da gelmez, tehdit etmez. Eder. Yani rica eden de tehdit eden de yasal yoldan sonuçlarına katlanır. Yani, dediğim gibi 10 saldıracaksam 1 milyon saldırıyorum yani. O noktada sıkıntı yok. Yani o noktada onu montajla, biliyor musun? Ondan sonra şey yap.